Evet, merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi piramitte neredeyiz? Standart sorulardayız. 6 tane birbirinden güzel sorular var, bunları çözeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, ikimize de iyi dersler diliyorum. Gelsin. Birinci sorudayız. Evet. Şimdi değerli arkadaşım, taban çevresi 24 cm olan eşkenar üçgen piramidin yanal ayrıtı 8 cm uzunluğundadır. Ben şekli daha önceden burada hazırladım. Görselleştirmek açısından burası 28. Taban çevresi 24 cm ise 3'e böldüğümüz zaman 8 yapacaktır. Doğru mu? 3'e böldüğümüz zaman 8 yapacaktır. Bu bize neyi gösteriyor? O zaman bütün ayrıtları 8 cm olan aslında eşkenar üçgen piramit her eşkenar üçgen piramit değildir. Eşkenar üçgen piramit aynı bu eşkenar üçgen piramit ne oldu? Eşkenar üçgen piramit aynı zamanda bir nedir değerli arkadaşım? Bir düzgün dört yüzlüdür, değil mi? Düzgün dört yüzlüdür. Düzgün dört yüzlü. Evet. Şimdi bizden istenen şey piramidin yüzey alanından bahsediliyor. Piramidin yüzey alanı nedir? Taban alanı artı yanal alan demekle beraber 4 tane bunun yüzü vardır ve eşkenardır. O zaman 4 tane eşkenar üçgen. Yani 4 tane a kare kök 3 bölü 4. 4'ler gider. A'mız neydi? 8'di değil mi? 8'in karesi kök 3. Yani 64 kök 3 santimetre karedir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Gelelim ikinci soruya. Burada da düzgün altıgen piramit var. Düzgün altıgen piramit. T, A, B, C, D, E, F. Düzgün altıgen piramidin AB tabanı 10 cm. Hay hay. Tabanları 10'ar santimetre. Yan tarafta güzel bir şekil çizmeye çalıştım sana konuyu daha iyi görselleştirmek açısından. Çünkü biliyorsun ki katı cisimlerde, yani 3 boyutlu cisimlerde şekil çok önemli anlaşılması açısından sorunun. Devam edelim. TE yani ana doğrumuz 13 cm. Şu ana doğrumuz 13 cm. Şurası. Burası da. Bunlar hep ikizkenar üçgenler biliyorsun değil mi? Bunlar ikizkenar üçgenler. Yüzdeki üçgenler. Yani şu kenarla şu kenar eşit. Ana doğrumuz 13 cm. Dolayısıyla T, buraya da K diyelim istersen. TKB. TKB neyindi? Üçgeninde. Pisagor uygulayalım mı? TKB üçgeninde Pisagor bağıntısı uygularsak TK uzunluğu kaç birim çıkacaktır? 12 cm çıkacaktır. Neden? Hatırlarsan dik ikizkenar üçgen indirdiğin yükseklik iki eşit parçaya bölüyordu. 5'e 5 oldu. O zaman 5, 12, 13. Yani şu üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak yüksekliğin 12 cm çıktığını göreceksiniz. Ne? Ama yan yüz yüksekliği lütfen karıştırmayalım. Şimdi dolayısıyla yan yüz yüksekliğini bulduk. Ya, alanımız neydi? Taban alanı artı yanal alan. Yanal alanlarımız nedir? 6 tane ikizkenar üçgen. Yani 6 tane tabanımız nedir? 10. Yüksekliğimiz nedir? 12 bölü 2.
Taban alanı nedir? Taban alanı hemen farklı bir renge geçeyim. Taban alanımızda 6 tane eşkenar üçgenlerden oluşuyor. Doğru mu? 6 tane eşkenar üçgenlerden oluşuyor. O zaman 6 tane A kare. A'mız neydi? 10. 10'un karesi çarpı kök 3 bölü 4. 100'ü 4'e bölersek 25, 150. Buradan da 360. Evet, 360 artı 150 kök 3 santimetre kare gelecektir. Bizden istenen cismin alanı. O da ne yapıyor? Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Geldik 3. soruya. Şekilde eşkenar üçgen, eşkenar dörtgen, düzeltiyorum. Eşkenar dörtgen dik piramidin tabanının ağırlık merkezi G diyor. Hay hay. Hemen eşkenar dörtgenle ilgili bir özellik hatırlatmak istiyorum sana. Şurada bir eşkenar dörtgen çizip özelliğini şöyle bir kısaca bir tekrar edeyim. Ne dersin? Evet, eşkenar dörtgende karenin bir kısım özellikleri benzer ama en farklı özelliği nedir? Karede iç açıları 90'ar derecedir ama eşkenar dörtgende değil. Şimdi köşegenleri çiziyoruz eşkenar dörtgende. Çizdiğimiz bu köşegenler eşkenar dörtgende tabii ki eşkenar dörtgenin köşegenleri farklıdır. Ancak birbirlerini paralel kenarda ve diğer dörtgenlerde, karede, dikdörtgende olduğu gibi birbirine ortalar. Farklıdır bunlar, birbirine ortalar ama tek farkı kareyle aynı özelliği köşegenler kenarlar ikizkenar olmasından dolayı köşegenler birbirlerini ne yapıyordu? Ortalıyordu. Bunu unutmayalım. Soruda şuraya A, buraya G, buraya da B diyecek olursak AG'miz 4 verilmiş. Doğru mu? G, BG'miz 2 verilmiş. 2 ise burası da 2, burası da 4 yapacaktır. Sonuç olarak taban alanımız yani bu eşkenar dörtgenimizin alanı yani taban alanı köşegenlerin çarpımının yarısıydı değil mi? 8 çarpı 4 bölü 2'den 16 santimetre kare olduğu çıkacaktır. Şimdi gelelim hacme. Değerli arkadaşımız, hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Neden bölü 3 olduğunu da konunun başındaki anlatım kısmında sana anlattım. Lütfen izlemediysen orayı izlemeni şiddetle tavsiye ediyorum. Taban alanımız 16. Soruda yüksekliğimizin 6 santimetre olduğu verilmiştir. Yani bize verilen sorudaki yüksekliğimiz 6 santimetre. Bunun neresi olduğunu biliyoruz değil mi? Burası h eşittir 6 santimetre. Dolayısıyla buraya götürüp 6 yazacak olursak, şuraya 6 yazacak olursak çarpı 1 bölü 3. 3'ler sadeleşir 2. Buradan ne gelir? 32 santimetre gelecektir. Santimetre küp. O zaman şeklimizin hacmi 32 santimetre. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir.
Geldik dördüncü soruya. Evet, seri bir şekilde ilerliyoruz. Burada da ne var? Bir önceki soruda düz eşkenar dörtgen vardı. Burada da kare, değil mi? Kare piramit var. Kare piramit. Evet, tabanımız kare. Ben şurada şekli daha güzel görselleştirmek açısından çizmeye çalıştım. Şimdi rengimi değiştireyim. Evet. Şimdi şöyle bizden istenen şey bu K noktasının, orta noktadaki bu K noktasının, yani şurada çizmişiz, tabana olan uzaklığını istiyor. Yani şu mesafeyi istiyor. Şimdi şu yüksekliğimiz doğru mu? Buraya H diyecek olursak burası orta noktadan dolayı, yani şöyle şurada da belirtelim hemen. Biraz daha düzgün çizeyim o zaman. Hemen şuradan bir üçgen çiziyorum. Dik olarak çizmeye çalışacağım ki daha iyi şekli algılayabilmen açısından. Şimdi bu şekli bu şekilde çizdim. Ama ne ifade etmeye çalışıyorum? Neyi hatırlatacağım? Buralar birbirine dik olsun. Ve şuralar birbirine eşit verilmiş soruda. Bu buraya dik olduğu için paralel olduğundan dolayı burayı hangi oranda bölüyorsa bu doğru. Burayı da aynı oranda bölecektir doğru parçası, değil mi şurası? Dolayısıyla burada bir orta taban var. Yani 2A ise A diyorduk. Doğru mu? Dolayısıyla buraya H diyecek olsak bizden istenen uzunluk, yani buraya da ne diyelim? KT uzunluğu, KF diyelim. Evet, KF uzunluğumuz H bölü 2 olacaktır. Yani soruda istenen şey KF uzunluğumuz H bölü 2. Dolayısıyla biz bu piramidin yüksekliğini bulursak neyi bulmuş oluruz? Sorumuzun cevabına ulaşmış oluruz. O zaman hacimden yararlanalım mı değerli arkadaşım? Hacimden yararlanalım. Neydi hacimimiz? 128 santimetre küp eşittir taban alanı. Taban alanımız bulmak için AB bir kenar uzunluğu 8 santimetre dediğine göre 8'in karesi yani 64 olacaktır. Doğru mu? 8 çarpı 8 çarpı H çarpı 1 bölü 3. Evet. 64'ü 128'e bölersek 2 kalır. H buradan 3 kere 2 6 santimetre olacaktır ki bizden istenen KF uzunluğumuz H bölü 2'den o da eşittir 3 santimetre yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Gelelim 5. soruya. Burada da evet şöyle bir bakalım. Çap. Eşkenar üçgen biçimdeki kartonun kenar orta noktaları işaretleniyor. Şimdi kenar orta noktalarını işaretliyoruz ve noktalı çizgiler üzerine katlanarak bir piramit elde ediliyor. Şimdi bu eşkenar üçgense çevresi 12 cm ise değerli arkadaşım, o zaman bir kenar uzunluğu 4 cm olur ki buralar ikişer santimetre olacaktır, değil mi? Buralar ikişer santimetre olacaktır. Hatta ve hatta bu eşkenar üçgen olduğu için şuralar 60'ar derece eşkenar üçgen olur. İçindeki şekil de bir eşkenar üçgen. Yani bu düzgün aslında katladığımız zaman ne olacak? Düzgün 400'lü olacaktır. Düzgün 400'lü.
Şimdi bizden istenen şey düzgün dört yüzlünün hacminden bahsediyor. Aslında düzgün dört yüzlünün hacmi neydi? Bir bağıntısı vardı. Onu ispatlamıştık konu anlatımında. Bu konunun başında A küp kök 2 bölü 12 idi. Doğru mu? Buradan direkt A'mız kaç? 2. A yerine 2 yazarak sorunun cevabını bulabilirsin. Ancak ben onu tavsiye etmiyorum. Tabii bizim burada amacımız konunun mantığını anlatmaya çalışmak. Her ne kadar konunun mantığını konu başında çıkış yöntemlerini anlattıysam da gene burada bir hatırlatma istiyorum. Ama lütfen senden ricam konu anlatımlarını iyi dinle. Olur mu? Çünkü orada konunun temel mantığını veriyorum. Şimdi buradan bir takım işlemler yapalım beraber seninle. Şimdi tamamı 2 birim olduğu için 1 1 olarak bölünüyor. Eşkenar üçgende bu tabana ait yükseklik tamam. Burası 2, tamamı kök 3. Burası kenar ağırlık merkezi olduğu için bu nokta ağırlık merkezi olduğu için 1'e 2 oranı vardır. Doğru mu? Yani şurası K ise burası 2K. Tamamı kök 3'tü. Şu uzunluğumuz tamamı yüksekliğimiz kök 3'tü. Tabandaki yani 3K neye eşitti? Kök 3'e eşitti. O zaman 2K'mız 2 kök 3 bölü 2 kök 3 bölü 3 yapacaktır. Şimdi buradaki amacım şu. Şurası yükseklik. Yan yüzü ayrıtımızın uzunluğu 2 santimetre. Şurada bakın. Bak değerli arkadaşım şu üçgende yani buraya örneğin buraya T diyelim. Buraya A diyelim. Tabii tabana da H diyecek olursak TAH üçgeninde ne yapacağız? Pisagor uygulayacağız. Pisagor. Nasıl yapacağız Pisagor bağıntısını? H kare artı 2 kök 3 bölü 3 karesi eşittir nedir? 2'nin karesi. Buradan h kare artı 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3, 3'ün karesi 9, 3 ile 9 sadeleştir 4 bölü 3 yapacaktır. Doğru mu? Eşittir 4. 4'ü de 12 bölü 3 diyebiliriz. Buradan 8 bölü 3 h kare, o da 2 kök 3 bölü h eşittir 2 kök 3 bölü 2 kök 2 bölü kök 3 olacaktır. Doğru mu? Evet, 2 kök 2 bölü kök 3. Bu da h eşittir 2 kök 6 bölü 3 yapacaktır. Yüksekliğimizi bulduk. Hay hay. Şimdi gelelim hacmimize. Neydi değerli arkadaşım hacmimiz? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü değil mi? Hacim. Formülden ziyade mantığını anlatmaya çalışıyorum sana. Taban alanı. Tabanımız nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabanımız eşkenar üçgen değil miydi? Yani 2'nin karesi çarpı kök 3 bölü 4 çarpı yükseklik. Yükseklik nedir? 2 kök 6 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Evet. Buradan gerekli düzenlemeleri yapacak olursak sonucumuz 2 kök 2 bölü 3 Ne istiyor? Yüksek hacmimiz santimetre küp olacaktır. Küp. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır değerli arkadaşım? A seçeneği olacaktır. 2 kök 2 bölü 3. Evet, bu soruyu da bu şekilde bitirdik. Umarım anlamışsındır. Geldik bu bölümün son, yani 6. sorumuza. Güzel bir soru. Şimdi soruyu okumadan, o soruyu önce bir okuyalım. Tabanları kare, yan yüzleri yamuk olan bir kesik piramidin açılımı aşağıda verilmiştir diyor. Şekil üzerinde verilen uzunluklar santimetre türündendir. Hay hay. Şimdi bu şekili kapattığın zaman şöyle sarı bölgede gördüğün üzere bir kesik ne oluşuyor? Piramit oluşuyor. Kesik kare piramit oluşuyor. Aslında bu da yan yüzünden bir kesit aldık. Yan yüzünden bir kesit. Yani buna ne diyebilirim? Örneğin A, B, A, B. Evet, şu yan yüzünden bir kesit almış olduk. Şimdi şuna dikkat edelim. Bu bölgede, yani şu taralı bölgenin hacmini bulmak istiyorsak, kesik piramidin hacmini bulmak istiyorsak tüm hacimden, yani P, A, B, C, D piramidin hacminden, yani buna V1 diyelim. Diğeri P, A üssü, B üssü, C üssü, D üssü. Yani buna da V2 diyelim. Bu piramidin hacmini, şu kısmın hacmini, taralı kırmızı bölgenin hacmini çıkartarak bizden istenen kesik piramidin hacmini bulmuş olacağız. O zaman bu işlemi bulmak için ayrıtlardan işte başlayalım. Şimdi kök 11 dediği yer burası kök 11. Tamam. Tabanımız 4. 2 2 bölünüyor. Şurası 4. Üst ayrıtımız 2. Yani şunun bir ayrıtı 2. Taban ayrıtımız 4. Burası 2. Burası kök 11. Doğru mu? Tabii ki biz buradan bir dikme indirirsek, buralardan dikmeleri indirirsek, ikizkenar yamuğun özelliği gereği 2 ise 2, buralara 1, 1, şuraya kaç kaldı? Kök 10 kaldı değil mi Pisagor'dan? Evet. Buraya kök 10 kaldı değerli arkadaşım. Yani şu mesafeyi kök 10 bulmuş olduk. Şimdi şuna dikkat edelim. Aslında bu şekil nedir biliyor musun? Bu şekil dikkat edecek olursan eğer, şurayı birleştirelim daha iyi görmen açısından. Evet. Aslında bu şekil 2'ye 4 oranı varsa orta noktadır. Yani şurası ve şurası, şurası da ve şurası birbirine eşittir. Dolayısıyla bunu yan yüzde yapıyoruz bak değerli arkadaşım. Şu yüzde yapıyoruz. Sonuç olarak burası kök 10 ise burası da kök 10 olacaktır değil mi? Çünkü 4'e 2 oranı var yüzlerde. O zaman gelelim yüksekliklere bakacak olursak, buraya h diyecek olursak burası da h olacaktır. Yani birbirine eşit olacaktır şu oranlar. Değil mi? Şu havadaki asılı üçgende. Yani ben şunu bir kere daha silip tekrar çizeyim.
Daha iyi görmen açısından karışıklık olmasın. Şekil arasında. Hatta ve hatta şuradan da çizim bu şekli. Şu üçgen üzerinde Pisagor bağıntısı uygulayacağız. İçini de tarıyorum. Daha iyi görmen açısından şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayacağız değerli arkadaşım. Şimdi taban uzunluğumuz neydi? Taban uzunluğumuz 4'ün yarısı 2 idi değil mi? Orta nokta çünkü burası 2 eşit parçaya bölüyor. O zaman 2 kök 10'un karesi eşittir. H, büyük H diyelim. Büyük H diyelim. H kare artı 2'nin karesi. O zaman 40'dan 4 çıktı 36. H kare eşittir 36 ise buradan büyük H eşittir 6 yapacaktır. Hay hay. Dolayısıyla şu yüksekliklerimizin tamamı 6 ise 3, 3 olarak ne yapılacaktır? 2 eşit parçaya bölünmüş olacaktır. Gelelim o zaman V1'e. V1'i nasıl bulacağız değerli arkadaşım V1'i? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanımız büyük taban yani 4'ün karesi değil mi? Bir kare olduğu için 4'ün karesi. Şimdi yüksekliğimiz nedir? Az önce bulduk 6 bölü 3. Buradan ne gelir? 2, 16 çarpı 2'den 32 santimetre küp gelecektir. Gelelim V2'ye. Bu da tabanımız nedir? Küçük karenin alanı. Yani şurayı kapattığımız zaman bir kenar uzunluğu 2 olan karenin alanı 2'nin karesi çarpı yüksekliğimiz neydi? Yarısıydı. 3'tü. Şu mesafe çarpı 3 bölü 3'ten bu da ne yapacaktır? 4 santimetre küp yapacaktır. Buradan bizden istenen V kesik piramit 32 eksi 4'ten 28 santimetre küp gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Umarım anlamışsındır değerli arkadaşım. Güzel sorular çözdüğümüzü düşünüyoruz. Daha da güzel sorular hazır mısın? Evet. Şimdi piramitlerde ÖSYM tarzı sorularda da görüşmek üzere. Hoşça kal.